Çok yaşa kardeş.
Hep beraber. Piştim ya. Ne oluyor lan?
Sen kimsin lan? Hayvan. Sen kimsin lan? Hayvan oğlu hayvan. Adam kaçırmak da Bulgaristan ne amına koyayım? He? Senin yaptığın işi sikeyim ben.
Küfür etme kardeş.
Oğlum sen kimsin lan? Bana ne? Evime aldım oğlum ben seni. Dedin ki bana geleceğim mi? Dedim gelemem. Ben dedim gelemem. Bulgaristan ne amına koyayım? Adam kaçırmak ne? Senin yaptığın işi sikeyim ben.
Küfür etme kardeş. Hiç küfür ediyorsun be.
Senin sülaleni sikeyim ben.
Sülaleye girme kardeş.
Senin arabanı sikeyim ben.
Arabayı alsansın araba binecek.
Arabanı sikeyim lan ben senin.
Vurma arabaya plastik ha.
Sen dua et ben seni sikmedim. Ulan seni evime aldım. Aa, vur ona bir tane ki amına koyayım. Kalsın sokakta bok gibi.
Kardeş.
Ak kursun köpek gibi bok.
Kardeş dur Allah aşkına.
Amına kodumun.
Nereye gidiyorsun kardeş? Kardeş nereye gidiyorsun? Kardeş.